Şimdi burada şunu anlatacağım. İlk yıl işte Alanya güvenli bir şehir mi sorusuna cevaben, hitaben. Güvenli bir şehir aslında ama gittiğiniz yere göre ben ilk yıl bir kız arkadaşımı bırakmaya gitmiştim otobüsüne. Saat on birde dersten çıktık. on bir buçukta otobüs durağında olduk. Ben alt geçite girdim. Otobüs durağını bıraktıktan sonra alt geçitte tam karşımda bir tane travesti erkek sesiyle bağırıyor oradan. İşte, işte yakışıklı falan diye buraya gel diye. Ondan sonra telefona baktım. Çünkü şey düşündüm hani artık dedim biri yukarıyı tutuyordur, biri aşağıyı. Burada yani gitti, çizildi. Açtım telefonu, şöyle baktım, çekmiyor. Sonra işte sonra travestiye baktım. Ardından koşmaya başladım. Yaklaşık beş kilometre falan hiç durmadan koştum. Hiç durmadım ama. Ha, hiç durmadan böyle bir durdum, yorulmuşum artık. Olduğum yere kaldırımın üstüne kendimi bıraktım. Uzandım böyle, yorulmuşum. Yani en tehlikeli buydu. Bir de üç tane tinerci denk gelmişti belediyenin arkasında. Sizin bulunduğunuz yere göre değişebiliyor işte. Tehlikeli olup olmama durumu. Ama şu an daha da güvenli yani. Gece bir sürü bekçi geziyor. Normal yoldayken falan durduruyordu. Biz bir ara belediyenin hurma ağaçlarından hurma çalarken <laughs> bekçi durdurdu. Ne yapıyorsunuz? İşte hurma topluyoruz. Düşmeyin dediler. Biz bir poşet hurma verdik onlara. Gerçekten Alanya'nın hurması da çok güzel. Onu da söyleyeyim. Yani bu kadar. Şu an daha da güvenli bir şehir. Onu da söyleyeyim. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü bölümümüzde Alanya ucuz mu pahalı mı üçe geçtik. Biraz geç oldu ama soruların toplanmasını bekliyordum. İşte bir de fazla soru vardı. Aynı olanları derledim. Bilgisayara kaydettim. Ön kamera kötü çekti. Geçen çekimde fark ettim ama hani iş işten geçti. Çalıştığım için falan tekrar video çekmesi cidden zor oldu. O yüzden e, bu sefer arka kameradan çektim. İnşallah çekiyordur şu an. Sırayla sorulardan gideceğim. Soruları bilgisayarıma kaydettim. Buradan bakıp okuyacağım. Daha sonra cevaplayacağım. Bir de birkaç soru bölümler hakkında var. Bölümler hakkındaki soruları da arkadaşlarıma sordum. Onlardan işte aldığım cevapları size söyleyeceğim. Burada şimdi Alanya güvenli bir şehir mi? İlk başta başlayacağım soru. Kolaydan başlayayım dedim. Alanya yerine göre değişiyor bu. Yorum da gelmiş bir arkadaşımızdan sağ olsun. Yani şimdi sizin takıldığınız yere, mekana göre, gezdiğiniz saatlere göre değişebiliyor. Diyelim ki hani gecenin bir körü, bilmediğiniz bir yer. Başınıza ne geleceğini hani kimse bilemez. Şöyle bir anım var benim de travestilerle alakalı. Ben gece bir kız arkadaşımı bırakmaya gittim. Saat on birde dersten çıktık, on bir buçukta mı ne? Otobüse bindirip oradan yürüyerek geri gideceğim. Sahil yolundan gitsem başıma hiçbir şey gelmeyecek. Alt geçide girdim. Yürüyorum.
Karşıma biri, gittim gittim biraz gittim işte alt geçidin sonuna geldiğimde merdivene biri karşımdan bağırıyor işte tam çıkacakken. Şşt yakışıklı diye. Döndüm baktım. Yani travesti. Erkek gibi. Sesi de öyle zaten, kalın biraz daha. Daha sonra telefona baktım. Bir şey olursa hemen polisi ararım diye. Yok, telefon çekmiyor alt geçitte. Telefon alt geçitte hiçbir şekilde çekmiyor. Daha sonra baktım travesti koşuyor. Ben de koşmaya başladım. Oradan apartıma kadar yaklaşık bir beş kilometre vardır ya da yoktur. Tam bilmiyorum. dört kilometresini hiç durmadan sırtımdaki çantayla koşarak gittim. Baktım çünkü o da koşuyordu, ben de koştum. Bayağı bir koştum. Arkama hiç bakmadan koştum. Hani bir köpek koşar arkanızdan ya, o şekilde hiç durmadan. Hani benim için en tehlikeli olan o olmuştu. Daha da tehlikeli bir şey yaşamadım Alanya'da. dört yıldır oradayım. Bu sene beşinci yılıma gireceğim. Başıma daha çok tehlikeli bir şey gelmedi. Bir de dediğim gibi önceki videomda anlatmıştım. Belediye binasının arkasında üç dört tane tinerci denk gelmişti. Onun dışında tehlikeli bir şey yaşamadım. Yani siz de çok sorun çıkartmazsanız tehlikeli bir şey yaşayacağınızı pek sanmıyorum. Hmm, şimdi diğer soruya geçelim. Alanya'ya gelirsem, abi Alanya'ya gelirsem bir aylık giderim ne kadar olur? Kira, yemek vesaire ortalama söylersen sevinirim. Ya da senin giderin ne kadar? Şimdiden teşekkür ederim. Şimdi şöyle diyeyim. Ben e, apartta kaldığım da oldu. Evde kaldığım da oldu. beş yıldızlı otelde kaldığım da oldu. En yükseğini söyleyeyim. Önce en yükseğinden başlayayım. En yüksek olarak sekiz yüz lira kira verdim. Sabah akşam yemek içinde. Öğlen yemeğini kendin düşün. Hadi diyelim her gün dürüm yedim veya her gün on beş lira masrafım var ona veya yirmi lira olsun düz hesap. Aylık bir altı yüz lira öğlen yemeğine ayırırsın. sekiz yüz lira da apartına veya kaldığın beş yıldızlı otele ya da işte kaldığın yere diyelim. sekiz yüz lira da bin dört yüz lira etti direkt zaten. Daha sonra okula gidip gelen otobüsler var. yüz altmış T L'de o tutuyor gidiş geliş. Ekstra bir şey çıkarsa bilemem tabii. yüz seksen de olabilir. Yani iki yüz lira da ona tutalım biz direkt. bin altı yüz. Ee, bir de kafeye, bara, herhangi bir yere gittin diyelim eğlenmeye. Eğlenmeye gittiğinizde de harcadınız diyelim. iki bin lira aylık gideriniz olabilir yani. Ama diyelim eğlencem yok, sigara alkolüm yok. Benim sigara alkolü yok mesela. Sigara alkolüm yok. Öğlen yemeğini daha ucuza yerim falan diyorsanız o zaman biraz daha düşer. iki bin lira bak en yüksekteyken. Şimdi olayı tam tersine çevirelim. Evde kaldığımızı farz edelim. Evde ucuz. Kestel'in orada. Kestel okul Kestel'de. Kestel'de biraz dağın tepesinde.
Orada tuttuğunuz ev kiraları genelde hani dört yüz beş yüz civarı. Biz dört kişi tuttuk ilk başta. O zaman yüzer lira veriyorduk. Sonra üç kişiye düştük. yüz ellişer lira kira oldu. Elektrik, suyu vardı. İçinde internet vardı. Onunla birlikte yüz yetmiş beşe çıkıyordu. iki yüz diyelim biz ona. Daha sonra ev için kişi başı üç yüz lira da attığını düşün. üç yüz, altı yüz, dokuz yüz. Yani sen tek başına üç yüz on atıyorsun. beş yüz lira cepten gitti. Kestel okulun yanında olduğu için okula kesinlikle yürüyerek gidip geliyorsun. Öğlen yemeğini de okuldan yediğini farz et. üç liraya. Her gün üç üç üç, hafta sonu hariç tabii. Hafta sonu da sayalım. Hadi hafta sonu da bir şekilde hallettin. Eve de tabii yiyecek içecek alacaksınız. Hmm, o zaman doksan, yüz lira da ona de beş yüz, altı yüz lira. Hadi çarşıya eğlenmeye falan gittiniz. Cebinizden giden bin lira olur en fazla. Gitmediyseniz altı yüz lirayla kalır. altı yüz lira nerede? iki bin lira nerede? Size kalmış bir şey yani. Ucuzu pahalıyı ayarlamak. Ben bu yüzden ucuzun pahalıyı o yüzden çekmiştim zaten. Daha sonraki soruya geçelim. Şimdi sırayla geçiyorum. İşte Reis Alanya'ya gelmeyi düşünüyorum. Uluslararası Ticaret bölümü için düşüncelerin nelerdir? Uluslararası ticarette benim bildiğim birçok dil öğretiliyor diye biliyorum. Seçmeli olarak da var. İleri yabancı dil öğretiyorlar. Hani muhasebeniz, finansınız iyi olması lazım. İlk yılki dersler tabii kolay oluyor. Türk dili falandır. Yani o bölümde bir de muhasebede o kadar zorlamıyorlar diye biliyorum. Çünkü birçok arkadaşım geçmişti. Bizim sınıfta daha çok kalan vardı. Diğer soruya geçelim şimdi. Allah, sorulardan çıktım yanlışlıkla. Hı. Alanya'da işte dört sorun var demiş. Vallahi dört sorun var. Hoca kalitesi, eğitimi nasıl? Dersler zor mu? Dersler şöyle, e, dersler konusunda gittiğiniz bölüme göre değişiyor ya. Bir işletme okumak da var. Ekonomi finans da var. Veya tıp okumak var. Diş hekimliği var. Veyahut iki yıllık bir bölüm okumak var. Değişir, size kalmış. Eğer üniversiteyi beğenmezsem yatay geçiş yapmam çok zor olur mu? Zor olabilir çünkü Alanya cidden eğlenceli bir şehir ve hani sağa sola vakit harcamaktan derslerine vakit harcayamazsan cidden zor olur. Derslerini çalışırsan ve pek fazla ortamlara girmezsen kolayca ders çalışabilirsin. Çanakkale ve ise Pamukkale gibi. Pamukkale'ye geçmen cidden zor olabilir. Sınıf ortamı ve öğrenciler nasıl? Her sınıfın değişir ya. Ama öğrenciler genelde kafe dengi oluyor. Çok şey olmuyor, öyle zıtlaşacağın öğrenci olmuyor. Zaten şöyle diyeyim. İlk baştaki arkadaşınla yıl sonundaki veya diğer yılki arkadaşların değişmemesi imkansız. İlla ki değişiyor, illa ki ters düştüğünüz veya tanıdıkça birbirini sevmeme gibi olanağınız olabiliyor. Sağlam benim birkaç arkadaşım oldu. Onlarla dört beş yıldır aynı tanışıyorum yani.
Çok şey de değilim öyle. Ayrı gayrı değilim iyi oldukları için. Üniversite hayatı Alanya'da güzel geçiyor aynen. Gitar müzik kulübü versus bulunuyor mu okulda? Okulda birçok kulüp var. Gitar kulübü olarak değil tabii. Müzik kulübü olarak var. Orada gitar çalan da var, keman da var, trompeti de var, şarkı söyleyen de var, sazı da var. Yani size kalmış. Girmek istiyorsanız giriyorsunuz. Orada bir öğrenciler size birbirinize ücretsiz ders de veriyor, verebiliyor. Ucuz ders veren, ver, ders veren yerler de var. Konuşamadım. Değişiyor. Okulda sosyallik olanakları var mı? Okulda birçok sosyallik olanakları var. Size kalmış. Kızılay mesela yıl boyu, ben Kızılay'dayım bu arada. Kızılay Kulübü'ndeyim. Yıl boyu etkinlikleri bol bol oluyor. Ama birçok kulübe üye olun demiyorum. Çünkü birçok kulübe üye olursanız hiçbirine gidemezsiniz. Etkinlikten etkinliğe koşmak imkansız. Birine üye olun. Bir en çok etkinlik yapanla mesela. Siz onunla sürekli etkinlik yapın. Bizim Kızılay Kulübümüz gerçekten güzel etkinlikler yapıyor. Oraya beklerim. Gezginler var. Onlar da güzel. Bayağı geziyorlar. Değişik değişik kulüpler var ya. Zaten yılın başında kulüplere üye olabilmeniz için bir iki günlük sürede yerler açılacak. Standlar, oradan üye olabilirsiniz. Okulda yemek var mı? Okulda yemek var. Yemek dediğim gibi üç T L. Bilgisayar mühendisliği eğitimi hakkında bir bilgin var mı? Biraz bilgim var. Arkadaşlarım zorlandığını söylüyordu. Hoca kalitesi olarak da yani başka üniversitedeki gibi hocalar değiller. Hani anlatıp çıkanlardan değil genelde. Yani size anlatmaya çalışıyorlar, öğretmeye çalışıyorlar. Sizinle belli, belli günlerde buluşmaya çalışıyor hocalarınız. Diyelim ki ders harici haftanın bir gününü belirliyor. Bugün odama gelip istediğiniz soruları sorabilirsiniz falan diyorlar. Hmm, şimdi diğer bölümlerden konuk alırsan iyi olabilir. Örneğin bilgisayar mühendisliği. Geçen gün bir video çektik arkadaşımla ama bir türlü sesi almamış. Sesi almıyor telefon. Video çektik ama sesi almamış. Canlı bağlantı üzerinden çektik. Neden bilmiyorum. Bilgisayar mühendisliğinde dediğim gibi hani hocalar ilgileniyor. Sizin işinize yarayabilir. Şimdi diğer sorulara bakalım buradan. Hmm. İnşaat mühendisliği istiyorum. Mühendislik fakültesi nasıl? Oraya gelsem. Geç. Kral, ben inşaat mühendisliği istiyorum. Mühendislik fakültesi nasıl? Ayrıca ben oraya gelsem hem çalışsam hem okusam bu mümkün mü? Şimdiden teşekkür ederim. Tabii ki mümkün yani. Ben dört yıldır hem çalışıp hem okuyorum ama ben çok derslere asılmadım. İlk yıl ben o zaman tabii şeyde çalışıyordum. Kafede ve pazarda çalışıyordum. O sıralar derslerim o kadar kötü değildi.
Çalışıp okumak mümkün ve çalışan, hani çalışıyorsanız ve hocanıza söylüyorsanız diyor derseniz hocam ben çalışıyorum işte bu yüzden beş on dakika geç kalıyorum. Hocanız sizi yok yazmaz. Bazı hocalar var yok yazıyor. Onlarla konuşursunuz, yok yazmaz. Ve notları alırsınız. Hocam işte ilk başta anlattığınız şunlar vardı. Şu şunları anlamadım dersiniz. Genelde sizi bekliyorlar. Siz gelesiye kadar muhabbet edebiliyorlar. Hani hocalarınız gerçekten vefalı, bir şey öğrenmeniz için uğraşan hocalardan. Diye çok yüksek tahsilli hocalar olmayabilir ama gerçekten çok ilgileniyorlar. Aralarında yüksek tahsilliler de var. Bu arada hani. Onu da söylemeden geçmeyeyim. Diğerlerine bakalım. Hmm. Ekonomi finans zor bir bölüm. Ekonomi finans çok zor bir bölüm. Gerçekten zor. Yani sizi zorlayacak <laughs> en zor bölüm olabilir. Ya o fakülteden düşünüyorsanız eğer öyle söyleyeyim size. Elim ağrıdı artık. Sorular daha genelde aynı sorular var. Bilgisayar mühendisliği hakkında yedi sekiz soru sormuşsunuz. Ben arkadaşlarıma mesaj attım. Bir de geri dönmedi bilgisayar mühendisliği hakkında. Ha bu arada şey de söyleyeyim. Bu itiraf grupları var üniversitenin. Orada gördüğünüz üniversiteye geleyim mi tavsiye eder misiniz falan. Sil. Geç abi direkt. Geç geç geç. Hiç bakma, motivasyonunu düşürme bile. Çünkü üniversiteye gelirseniz, yani gelme diyorlar. Niye gelme diyorlar? Ben onu da anlamıyorum. Üniversite gerçekten güzel yani. Animasyonla aynı olmayabilir bak. Beklentilerinizi de karşılamayabilir. Alanya gerçekten güzel bir şehir hani. Üniversiteyi bir kenara atarım ama Alanya gerçekten güzel bir şehir. Üniversitede şu an yavaş yavaş güzelleşiyor. Hani ilk yılki inşaatla şu an arasında çok fark var. Çok güzel yerler var. Çok ucuz yerler var. Alanya Meyveci teyzesi var. Ondan sonra gidilebilecek birçok yer var. Yani yapılacak birçok şey var. Ama siz not ortalamam dört olsun falan diyorsanız o zaman ben gelmeyin derim. Çünkü ders çalışma olanağınız çok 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 zor olabilir. Alanya'da ders çalışmak gerçekten zor. Çok fazla sosyal alan var. En kötü hani çıkıp sahilde gezebiliyorsunuz. Ha, çalışırım diyorsanız o da sizin tercihiniz tabii. Kendi nefsinize hakim olabiliyorsanız. Bu videom bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni sorularınızı videonun altına bırakabilirsiniz. Yeni bir videoda görüşürüz inşallah. Bu hafta sonraki sınavda tüm öğrencilerimize başarılar diliyorum. İnşallah güzel bir sınav geçirirsiniz. Okulumuza geleceklere şimdiden hayırlı olsun. Ben daha buralardayım. Video çekiyorum ama dediğim gibi çalıştığım için biraz zor oluyor. Arada oyun videoları atıyorum. Arada böyle videolar atıyorum. Normalde gezip video atmayı daha çok sevdiğim için alışkın değilim. Hani bir de şöyle bir şey var. Bir ay falan Kameranın karşısına çıkıp çıkmadan konuşmazsanız falan gidiyor yani hani. Karşısına geçip konuşmak gerçekten zor oluyor. Yani düşünün, kameranın karşısına geçip konuşmuşsunuz. Bir deneyin istiyorsanız ne kadar zor. Bu arada üniversitede oyun takımları da var. Oyun takımlarına da katılabilirsiniz. Ben hiçbirine katılmadım. Çünkü benim çok önceden beri gelen katıldığım takım vardı. Arada onlarla oynuyorum. Arada başka ekiplerle oynuyordum. O yüzden. Ve bir tane daha bilgi verecektim ama unuttum. Neyse, onu da koyarım içine bir yere. Hepinize görüşmek üzere. <laughs> Herkese görüşmek üzere. Bye bye. Alkü İnşaat Mühendisliği ile alakalı daha önce birçok soru sorulmuş. O soruların cevaplarını e, üniversite cevaplamış. Onun hakkındaki tüm soruların cevaplarının bulunduğu yeri e, alta linkini koyacağım videonun altına. Oradan açıp bakabilirsiniz. Videonun altında bir link koydum. Oradan bakabilirsiniz. Bilgilen, bilgilenebilirsiniz. Genel bilgiler var. Bu videonun içinde de açık.